Şu anda en yetkili benim efendim. Bana müdürünü bağla müdürünü ben seninle konuşmak istiyorum. Peki aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış. Ya bana yapılmış. sen üstünü bağla üstünü. yetkili. Beyefendi bağla? ben şirketin Türkiye CEO'suyum. Bak diyorum müdürün kimse ona bağla Peki ben. daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi. Beyefendi, şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidyotoşu Bey'e veriyorum ben. Ya paket paket deme Hidyotoşu, bana müdürünü bağla kardeşim sen. Ne Hidyotoşu? Kimse en yetkili bana sen onu bağla ya, onunla konuşacağız. <laughs> <laughs> Ozi hoş Şidata geldin. Siderta42, bir müşterimizinle konuşmak istiyorum. Kargocu izle kargocum kargocu ne? Siderta, benim 3 lira fazla gemiş oldum 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış, bir bak bir. Üstün <laughs> <laughs> onu buradan göremiyorum, tamam. Tam değil Sinan tamam. sen beni yetkiline bağla üstüne bağla sen beni ben seninle konuşmayacağım Efes'in ki yani kalmadı bir şey